Çek orayı çek.
Deli bu deli. Tayyip Erdoğan. Her şeyiniz var. Aç muamelesi yapmayın.
Aman abi. Var mı sıkıntı, problem?
Olmaz mı abi ya?
Olmaz olmaz abi.
Öyle şey olur mu ya? Bu kadar millet burada ne işi var?
Senin de evinin mesela bodrumunda 500 kilo altın olsa senin sorunun olmaz mesela.
Yani illaki öyle.
Bak daha dün Florya'da bir tane evin şeyinde, bodrumunda 500 kilo altın çıktı.
Ama yok işte. Demek ki çıkıyormuş.
Yani.
Biz de oraya mı gidelim, ne yapalım?
Keramet evde mi? <laughs> Evin içinde çalışanlarda mı?
Keramet evde değil ya. Evin dışında, evin içinde çalışan insanlar.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani hani diyorsun ya kimin yok ki sorunu diye. Onların yok mesela.
Yani İlla ki var abi. Sorunsuz olur mu ya?
Senin gözlemlediğin en büyük problem ne abi?
Abi millet aç. Yani istihdam yok, iş imkanı yok.
Geçim yani. Geçim nerede?
Geçim yok abi. Geçim yok.
Yok, herkesin gündemi farklı, o yüzden soruyorum.
Hani ya şimdi şu şekil, eğer bir ülkede bir evin gideri ya da bir sarayın gideri ayda 58 milyonsa da bu ülkeden hiçbir şey bekleyemez. Ne gibi bir şey bekleyebilirsin ki?
Doğru.
Atıyorum senin evin ya da sen bir saray koymuşsun. Ayda 58 milyon sadece bu sarayın gideri var. Nasıl olabilir? Neyle geçineceğiz? Yılda neredeyse bir milyardan daha fazla para ediyor.
Yani halk mutluysa sıkıntı yok aslında.
Halk mutlu değil işte. Halk mutlu değil, konuşamıyor halk.
Neden korkuyor?
Halkın abi herkesi susturuyor. Kimse konuşamıyor ki. Bugün ben konuşuyorsam akşama içerideyim.
Yok, yarın yayınlayacağız.
Benim ne suçum var?
Akşama değil.
Yok misal yani.
Yarın yayınlayacağız. Yarın içeridesin. Aynen.
Sıkıntı yok. Yarın akşam içerideyiz.
Yok, yarın girer ancak. Akşam olmaz.
Yarın akşam içerideyiz. Yani kimse konuşamıyor. Niye?
Peki abi, bazen soruyoruz ya mesela iyi diyorlar. Neye dayanarak diyorlar mesela onları?
Abi işte adam neye dayanarak? Şuradan topla 5 kişi kim mutlu?
Yani hanı mı var, apartmanı mı var bu adama? Nasıl iyi diyor mesela?
Demek ki varmış.
Var mı da iyi diyor.
Demek ki varmış.
Ama soruyorum yok diyor. Bir tek oturduğum ev kendimi kira vermiyorum diyor. 16 bin lira, 17 bin lira neyse alıyorum, yetiyor bana diyor mesela.
Vallahi abi yetmiyor. Bence yetmiyor. Millet işte hava olsun diye konuşuyor. 17 bin liraya sen ne geçim yapabilirsin ki? Asgari ücretle ne geçim yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin ki? Atıyorum ben şu anda bir gencim, şu anda şu ortamda bir gencim. Ben 22 bin lirayla ne yapabilirim ki?
Abla niye bağırıyorsun? Bir derdin varsa gel buraya konuş.
22 bin lirayla nasıl bir geçim yapabilirim ki?
Mikrofonu gelip konuşmaya cesaret olmayan insanlar oradan provokatörlük yapıyorlar. Çek orayı çek.
Deli bu deli. Tayyip Erdoğan. Başka dünyaya meydan okuyan tek adam.
Abla gel buraya konuş gel.
Her şeyi bitirdi.
Hadi hadi. Abla niye bağırıyorsun abla?
İslam galip gelecek. İslam galip gelecek.
İşte provokatör. Provokatör nedir? Nasıl olur? Böyle buyurun.
Ya şuna şey etme diye. Ya şuna prim veriyorsunuz boş boşuna ya.
İçecek, loto oynayacak paranız dahi var sizin. Her şeyiniz var. Aç muamelesi yapmayın.
Aman abi dur. Sakin, sakin, sakin.
Hayır, yapma yapma yapma. Yapma. Sakin abi, sakin bir saniye. Şimdi biz halka mikrofon uzattığımız zaman biz terörist ilan ediliyoruz.
Hı hı.
Halkı kin ve nefrete teşvikle suçlanıyoruz. Yargılanıyoruz. Biz gayet medeni bir şekilde iki insan burada konuşurken gelip müdahaleyi gördün.
Aynen öyle.
Şimdi halkı kin ve nefrete teşvik etmiş olmuyor mu bu?
Abi şimdi şu şekil
Bakın insanlar burada geçinemiyorum diyor. Siz diyor Erdoğan'dan iyisini mi bulursunuz diyor. Allah belanızı versin diyor.
sistem öyle oluşmuş.
Allah belanızı versin diyor.
Sistemi öyle oluşturmuş.
Sayısal loto oynayacak parayı diyor cebinizden çıkartabiliyorsunuz ama diyor.
Şimdi sistemi öyle oluşturmuşlar. Nasıl ki sen bugün benim yandaşım değilsen, sen ya bu ülkede FETÖ'cüsün ya teröristsin.
Şimdi sen karar ver. Provokatör o mu ben mi?
Provokatör odur, ben değilim.
İzleyicilerimiz karar versin.
İşte
Ben mi halkı kin ve nefrete teşvik ediyorum?
kendisi, kendisi, kendisi.
Yoksa az önceki kadın mı?
Ben niye halkı kin nefrete teşvik edeyim ki? Abi burada 100 kişiyiz.
Ya olabilir. Bak çok güzel geçiniyor olabilirsin. Belki menfaatin vardır, belki miras kalmıştır. Olabilir. Gel o zaman de ki bana miras kaldı.
Yani
Dedemden apartman kaldı. 15 tane kira alıyorum. Ben iyi geçiniyorum. Bana ne sizden de o zaman.
aynen öyle.
O zaman böyle söyle.
Aynen öyle.
Ama gel insan gibi söyle.
Yani işte insan gibi konuşabilmesi için burada olması lazım.
Böyle yapma.
Öyle yukarıdan ya da uzaktan havlamak gerekmiyor.
Ya şahsen ben bir cümle daha senden müsaade isteyeceğim. Kesmeyeceğim sözünü. Bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey.
Gel. Yanıma gel, yanıma gel abi. Yanıma gel abi, kurban olayım ha.
Ha.
Çeksin ha.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. 1974'te ben 68'de Üsküdar'da hamallık yapınca o da orada İmam Hatip Okulu'nda okuyordu. Bak o da okuyordu. Bu İstanbul Sözleşmesi'nde bayanlar, insan bayan hakları var ya, sözleşmeyi.
Kadın hakları var evet.
Kadın hakları. Ben kadın demiyorum, ben bayan diyorum. Avrupa kadın demez. Kadın küçüktür. Yazık yani. Bayan hanımefendi diyeceğiz kardeşim. Avrupa Birliği'ne nasıl üye olacağız? Kendimizi yetiştirmemiz lazım. Şimdi bak. Diyor ki bunlar sürtük. Bunlar çürük. Bunlar provokatörcü. Lan ben polise dedim senin baba provokatörcü. Ben provokatörcü yapmışım ya dedim.
Ay, ay, aman öyle dikkatli konuş.
Değil, Emin önünde söyledim.
Dikkatli konuş. Aman diyeyim, dikkatli konuş.
Vallahi abinin önünde söyledim.
Tamam sen karşı bir şey söylüyorsun aman diyeyim.
Şerefsiz. Ha yok yani. Peki bir cumhurbaşkanımız bunu bayanlara, bu bir kişinin bayanı değil, bütün insanların bayan karısı var, kızı var, torunu var, üniversitesi var, genci var, ihtiyarı var. Nasıl sürtük diyebiliyor ya? Bu böyle bir cümle ben 3-4 defa kendi ağzımdan duydum televizyonda.
Birincisi nasıl söyleyebiliyor? Onu geçtik.
Ha?
Hala bir de destek alıyor.
Değil mi? Ha, ben de bayanlarla hep bundan kavga ediyorum yani.
Söylemesine rağmen.
Diyorum ki ya şimdi durdurdum duramadı, durmadı. Bir de bayan bak sen benim hanımla sana sürtük dedi. Sen bunu nasıl kabul edebiliyor musun? Ben kabul etmiyorum diye durmadı.
Onu diyecektim ona.
Ama dinlemedi. Zaten dinlemedi. Sadece bağırdı çağırdı gitti.
Yok gittim yetiştim, ceketimi topladım, yalvardım. Bir cümle söyleyeceğim sana durmadım, şey yapmadım yani. İncitmek istemedim, peşine gitmedim.
Peki abi. Teşekkür ediyorum abi.
Yani biz bir vatandaş olarak, biz halk olarak, bir insan evladı olarak biz bu lafı kabul etmiyoruz arkadaş.
Ben abiyle röportaja devam edeyim. Sen kabul etmiyorsun abi.
Ben değil. Ben de benim gibiler. Biz kabul etmiyoruz. Bu laf, bu bayanlara sürtük demek dünyaya yakışmaz, insanlara yakışmaz yani.
Peki. Teşekkür ediyoruz abi.
Bu kadar. Ha.
Eyvallah.
İnşallah bunu medyanın diline koyacağız. Bu millet gördüğü zaman herkes bilmesi lazım. Nasıl sen sürtük deniyor ya? Bu Cumhurbaşkanımız nasıl böyle sürtük diyebiliyor yani?
Devam edeyim mi ben abiyle?
Çoban demez ha. Bir çoban demez.
Ben abiyle devam edeyim mi abi?
Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum abi. Evet abi. Sen ne diyordun? Lafını toparlarsan.
Abi şimdi şöyle bir şekil var. Biz millet olarak gerçekten bak genç toplum olarak şunu söylemek istiyorum. Biz büyüklerimizden şunu gördük. Hani eğer sen açsan, bak komşun açsan nasıl yatağa gireceksin? Bizim şu anda bak komşumuz aç. Çocuklarımız güzel yetişmiyor. Biz hiçbir yerden hiçbir gelir almıyoruz. Atıyorum kardeşim, ben bugün açsam sen niye 30 milyon 40 milyon veriyorsun? Benim paramla, benim vergilerimle araç alıyorsun. Bakanın altına koyuyorsun. Koyma kardeşim. Koyma. Git bir 2 milyonluk araç al. Madem ki TOGG'u çıkarmışsınız 2 milyon, sen niye Audi kullanıyorsun?
Ya seçim zamanında biniyorlardı ya. Seçim zamanında biniyor. Sonra seçim bitince birden indiler.
İşte indiler. Nereden indiler? Gene biniyorlar. Nasıl iniyorlar? Niye 30-40 milyonluk sen 50 milyonluk araç alıyorsun? Sen beni niye terörist ilan ediyorsun? Kardeşim ben sana karşı konuşacağım tabii. Konuşmak istiyorum. Bu benim en temel hakkım. Ben niye seni eleştirmeyeyim? Zamanda sen eleştiriyordun. Simit kaç para, bilmem çay kaç para, bilmem şu kaç para, bu kaç para. Şimdi hesaplayın bakalım. Nasıl geçinecek bu millet? Hani tamam bizim yaşlarımız, bizim yaşlılarımız, bizim ihtiyarlarımız konuşuyor diyor bundan iyisi yok. Tamam sen iyisi yoksa senin için yoktur. Benim için vardır. Benim eleştirmeye de hakkım var, özgürlüğe de hakkım var.
Peki senin aklında bir lider var mı abi?
Var abi, ben Selahattin Demirtaş'tan başka hiç kimseye vermem oyumu.
Peki abi. Teşekkür ediyorum yorumladığın için.
Rica ederim.
Çok